Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda savaş alanlarının 4. sezonunda nasıl bir deste, nasıl bir taktik kullandığımı ve son karşılaşmalarımı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Evet, postumda da gösterdiğim gibi arkadaşlar Gladyatör Birliği'ne geçmiş bulunmaktayız. Güncel kademe güncelleniyor diyor Gladyatör Birliği diyor. Evet, zafer parkurunda Vibranium'u tamamlamış görünüyorum gördüğünüz gibi. Valla Karo'ya taktiğinizi iyi yaparsınız arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli bir karoya dönüşüyor bu. Sinir bozucudan çok eğlenceli bir karoya dönüşüyor gerçekten. Neydi peki karomuz? Elektrikli savunma 2 ve vur bana meydan okuyorum. Yani güç yakmaya bağışık, zırh kıran veya etkisiz bırakan şampiyonlar getirmenizi isteyen karolar bunlar. Daha doğrusu vur bana meydan okuyorum değil de elektrikli savunma yüzünden hepsi. Buna karşı nasıl bir taktik izlediğimi, kimleri kullandığımı, kimleri bandığımı da anlatacağım tabii ki. Şu anda Gladyatör Birliği'ndeyiz. Evet, yerimiz neresiymiş? Şu an Göksel Varlık 4'teyiz şu anda. Direkt Göksel Varlık 4'e attı beni çünkü. Ama daha açıklanmadı tabii ki. Beni şu an Göksel Varlık 4'te gösteriyor. Demek ki 10 kişi falan var şu anda Gladyatör Birliği'nde. Tabii ben Gladyatör Birliği'nde şu anda oynamayacağım. Çünkü Gladyatör Birliği'ndeki karo arkadaşlar bela şu anda. Yani elektrikli savunma 3 var. Ayrık zırh 3, bir de güvenilir kalkan eklenmiş buraya. Vur bana meydan okuyorum da var. Yani güvenilir kalkanla zaten bir de zayıflatıcı süresi azaltıyor. Ayrık zırhla da etkisiz bırakma bağışığı kazanıyor adam resmen. Yani desteği komple değiştirmemi sağlar bu. O yüzden destemden bahsedeceğim zaten şimdi. Yani bu zafer parkurundaki karo için hangi desteği kullandığımı söyleyeceğim. Çünkü Gladyatör Birliği'nde tamamen değişecek artık bu deste. Ve bu haftayı da pek oynamayı düşünmüyorum. Sonraki haftayı bekleyeceğim. Sonraki haftada çünkü Benekliliğin gücü olacak. Sersem kalkanıyla beraber sanırsam. Benekliliğin gücü için hero'ları hazırlayacağım falan. Evet, o zaman başlayalım. İlk önce desteden başlayalım. En son karşılaşmaları anlatayım. Evet, destem karşınızda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle açalım. Evet, yukarıdan aşağı anlatmaya başlayayım. Doktor Doom ilk önce tabii ki. Doktor Doom biliyorsunuz zırh kırmaya bağışıklığı, güzel bir savunma olur. Aynı zamanda da iptal etme etkisi var. Onu da biliyorsunuz. O yüzden kesinlikle getireceğiniz bir şampiyon Doktor Doom. Gümüş Sörfçü çok şart değil ama sonuçta elinizde zırh kıran şampiyon olabildiğince bulundurun. Gene de arkadaşlar bir 4-5 tane falan zırh kıran şampiyon bulunsun elinizde mutlaka. O yüzden getirdim. Gümüş Sörfçüm de benim R4. Bunun yerine mesela Kozmik Alet Sürücü nerede diye sorabilirsiniz. Kozmik Alet Sürücüyle pek iş yapamadım arkadaşlar. Etkisiz olduğunu fark ettim Kozmik Alet Sürücü'nün. O yüzden çıkartmaya karar verdim. Zaten çoğunlukla mistik savunmalar atıyorlar. O yüzden Kozmik Alet Sürücüyle pek bir şey yapamıyorum. Tekno attıkları zaman da eğer zırhlanmayla başlıyorlarsa Kozmik Alet Sürücü biraz kötü etkileniyor bundan. Ondan çıkarttım. Gümüş Sörfçü daha iyi idare eder bu tarz dövüşleri. Ondan Gümüş Sörfçü'yü tuttum. Mesela Penny Parker. Rahat alır Penny Parker'ı. Ama dikkatli oynamanız gerek gene Gümüş Sörfçü'yle.
Evet, Omega Sentinel sadece savunma. Deli gibi zırhlanma basıyor zaten. Adamın elinde iyi bir counter yoksa Omega Sentinel kesinlikle çok iyi bir savunma. Rakibin direkt ölmesini sağlar yani. Eğer iptal bırakmaya da bağışık, etkisiz bırakmaya da bağışık yani. Ondan mistikler de bir şey yapamaz Omega Sentinel'e. Kozmik getirmeleri şart. O yüzden siz de mutlaka getirin Omega Sentinel'inizi. Valkyrie kesinlikle getirin. Hatta Masakre bile getirebilirsiniz. Ben ama Masakre'ye yer açamadım. O yüzden getirmedim. Valkyrie tek başına yeter dedim. Masakre de eksik kalsın dedim. Valkyrie R4 çünkü. Böyle işte Rintrah olsun. Man-Thing olsun. Yok, Man-Thing'e pek olmaz sanırsam ama denenebilir. Rintrah olsun. Her türlü şampiyonu sadece bloğuna vurarak oynayabilirsiniz mutantlar dışında bence. İyi idare eder. Valkyrie sizi güzel götürür. Rakibin bloğuna saldırdığınız sürece biraz sürer ama rakibi alırsınız. Evet, Domino savunma sadece tabii ki. Mükemmel bir savunma. Eğer gereken şampiyonları banlarsanız Domino ile her türlü zafer kazanırsınız. Ne kadar kopyası ne kadar yüksekse o kadar iyi. Ben zaten çoğu roundlarımı Domino sağ olsun kazandım. Evet, Galan. Bir kere bile kullanamadım açıkçası Galan'ı arkadaşlar. Üzdü bu beni. Ama her dakika Galan banlandığı için Galan'ı kullanmak nasip olmadı. Tabii ki Galan'ın olması sadece onu kullanmamız şart değil. Rakibin sonuçta banlarını da kısıtlıyoruz. Galan'ı banlıyor. Belki banlayacağı başka bir şampiyon olacak. Onu banlayamıyor Galan yüzünden. Öyle düşünebiliriz. Evet, Nemrut zaten anlatmaya hiç gerek yok. Ama yine de değineyim, bilmeyenler vardır. Mesela Medusa'yı kullanamazsınız Nemrut'a karşı. Zırh kıranları kullanamazsınız. Çünkü Medusa'nın zırhlanmaları zırh kırmayla kaldırılamaz. Onu bilin arkadaşlar. Sadece etkisiz bırakarak kaldırabilirsiniz Null'un zırhlanmalarını. Bir de Null'la kaldırabilirsiniz. Null direkt kaldırıyor. Zırh kırmayla değil. Null olur mesela Nemrut'a. Ama bozmalarla oynamalısınız. Kesinlikle alın Nemrut'u. Evet, Kingpin. Başta Kingpin almamıştım da sonra bir denemek istedim. Böyle taş adama falan ve de birkaç şampiyona iş yaptığını görünce onu da desteme aldım. Güzel iş yapıyor. Tuttum o yüzden. R4 benim Kingpin'imde. Siz de alabilirsiniz. Savunmada da bazen sinir bozucu olabilir. Evet, Mephisto. Mephisto zaten kendisi iyi bir savunma yani. Böyle Falcon falan yetenek isabetini düşüren hero'lar kullanamazsınız. Çünkü Mephisto'nun yetenek isabeti azaltılamıyor pasif etkilerle. Sadece zayıflatıcılarla azaltılabilir Mephisto'nun yetenek isabeti. Mesela Kingpin'in L1'deki bozma. Evet, sonra Namor arkadaşlar. Namor mükemmel bir seçenek. Nemrut'u bile Namor'la alabilirsiniz. Bütün teknoları bile Nemrut'la alabilirsiniz. Çok güzel yansıtıyor güç yakma hasarını. Çok fazla zafer kazandım Namor'la gerçekten. Siz de getirin. Ama 200 kopya olması gerekiyor tabii ki. 200 kopya değilse sakın getirmeyin Namor'unuzu. Evet, Man-Thing gördüğünüz gibi iyi savunma. İş yapıyor. Taş adam çok iyi zaferler kazandım Taş adamla. Zaten Falcon'u, Valkyrie'yi falan banlasanız, bir de Galan'ı banlasanız adamın pek bir şey kalmıyor Taş adamınıza. Ondan rahattı. Sasquatch, Archangel veya Alev Adam gelmediği sürece Sasquatch'ta da rahat iş yapıyordu. Böyle Sasquatch'ta round kaybettiğim oldu gerçi ama çoğu zaman kazandırdı. Wiccan çok iyi bir saldırı arkadaşlar. Savunmada da fena değildir ama saldırıda mükemmel. Şöyle diyeyim. Wiccan ve Longshot arkadaşlar, bir de Longshot var. 9 Ocak'tan sonra eskisi kadar etkili olmayacaklar. Çünkü vur bana meydan okuyorum karosundaki 10 yük artık nötrleştirilmeye varken bile Vurulduğunda başa alınacak. Şu anda başa alınmıyor. Hep onda kalıyor. O yüzden her vurduğunuzda işte rakip yakma alıyor üstüne. Ama 9 Ocak'ta yeni güncelleme gelince Wiccan ve Longshot etkisiz olacak. Yani etkisiz olmayacak da etkileri azalacak. Gene tabii ki tutun iş yaparlar ama Tigra iş yapmaya başlayacak. Şu an mesela Tigra iş yapmıyor. Sıfırlanmadığı için karo. 9 Ocak'tan sonra Tigra'yı getirebilirsiniz. Hatta Tigra'yı da direkt getirin. En iyi seçeneklerden biri olacak Tigra. Çünkü 9 Ocak'tan sonra. Nebula arkadaşlar. Nemrut robot şampiyonlara karşı Nebula çok güzel iş yaptırdı bana. Birkaç karşılaşma da göstereceğim zaten Nebula'yla. Zaten siperi yapıp L2'ye attı mı adam gitti. Nebula'ya bir de 3 yıldızlı Hulkbuster'ın bağlı. Şok tesiri de veriyor 3 yıldızlı Hulkbuster. 5 yıldızlı Hulkbuster'ın da Nemrut'a bağlı. Güzel tesirler. Juggernaut kesinlikle getirin. Çok güzel iş yapıyor. Alev Adam dikkatli oynadığınız sürece iş yapar. Böyle başta sürekli bloğunuza vurdurtarak alev yükü kasıp sonra birer birer vura vura adamı indireceksiniz alev adamla. Öyle olur ama biraz canınız gider tabii ki gene. Bazen belki gitmez. Venom Pool arada iş yaptı arkadaşlar. Robotlara karşı ve teknolara karşı güç yakmaya bağışık olduğu için biraz sürüyor dövüşü ama en azından çaresiz bırakmıyor sizi. Kesinlikle getirin. Stark Örümcek zaten adama 8-9 ağır saldırı yapsanız adam iniyor. Yani eğer kritik direnci yoksa. Doktor Doom ve Rintrah'ya pek etkili olmayabilir belki ama onun dışında sürekli ağır saldırı oynasanız ağır saldırısı da tek vuruş olduğu için mükemmel iş yapıyor. Zaten göreceksinizdir Stark Örümcek'le nasıl zaferler kazandığımı. Hulkling zaten Galan'la beraber en iyi seçeneklerden biri. Hiç anlatmıyorum bile. Güç yakma bağışığı var çünkü. Colossus mükemmel bir savunma. Eğer etkisiz bırakmaya veya Namor getirmedilerse Colossus'unuz rahatça kill alır. Veya zırh kıran bir tekno getirmedilerse. Ondan sonra Nick Fury zaten dövüşü uzatmada üstüne yok. Knull, anlattım Knull'u. Mangog zırh kırma bağışı. Bu arada Wiccan da zırh kırma bağışı. O yüzden savunmada iyi. Onları da getirebilirsiniz. Longshot zaten Wiccan'la birlikte güzel bir saldırı. O da 10 yüke çıktığı zaman rakip sürekli yakma atmaya başlıyor vura vura rakibine. Kesinlikle etkili. Hulkbuster'ı Domino için getirdim. Domino da güzel iş yapıyor. Ondan ama biraz ama iyi oynamanız lazım. Eğer iyi oynamazsanız Domino'ya yenilirsiniz. Archangel'ı Nick Fury olsun, Sasquatch olsun bu tarz hero'lar için kullandım. Bazen Rintrah'ya getirdim. Pek etkili olmadı Rintrah'da gerçi ama RNG'ye bağlı tamamen. Ondan iş yaptı. Sonra Ördek Howard kesinlikle çok güzel işler yaptı. Nick Fury bile alıyor Ördek Howard. Domino için getiriyorum daha çok. Ördek Howard'ı da mutlaka getirin dedim. Ve benim Ördek Howard'ım R2. Ona rağmen iş yapıyor. Ve Titania arkadaşlar. Titania. Yani rakibin gözünü korkutmak için getirdim daha çok Titania'yı. Aslında bütün mistikleri iş yapmıyor ama sizi çaresiz bırakmıyor Titania. Kesinlikle getirebilirsiniz o yüzden. Ben de R2 çok fazla hasar vermiyordu ama mesela rakip bazen banlıyordu benim Titania'mı. Gerekli olmasa da. O yüzden bunu da tuttum. Destem bu şekilde arkadaşlar. Sizin de böyle bir desteniz varsa tabii ki güzel rakiplerinize bol şans dilerim yani. Ama tabii sadece desteğiyle bitmiyor iş. Biraz da taktikten bahsetmemiz lazım. Bu desteğe sahip olup iyi kullanamamak var çünkü. Evet, şimdi karşılaşmalara gelelim.
Bir şey unuttum mu bakayım. Ha, almadığım hero'lara bir bakayım önce. Kitty'yi getirenler olmuş arkadaşlar. Kitty özel saldırını atamazsa çok hasar veren bir şampiyon değil. O yüzden Kitty'yi önermem kesinlikle. Savunmada da pek iş yapmaz bence. Getirmeyin derim. Quicksilver getiren gördüm. Quicksilver'ı yani becerilerle alırsınız. Valkyrie olsun, Falcon olsun zaten alırsınız onlarla. Quicksilver'ı da önermem. Herkül etkili değil bu metada. Kesinlikle önermem. Tigra şu anda önermiyorum. 9 Ocak'tan sonra güncelleme yapın ve Tigra'yı destenize alın. O zaman etkili olacak. Kozmik Hayalet Sürücüyü getirebilirsiniz eğer çok zırh kıran şampiyonunuz yoksa ama Gümüş Sörfçü daha iyi zırh kıran şampiyonlarınız varsa onları öneririm. Kozmik Hayalet Sürücü çok iş yapmayabilir. Şansa bağlı yani. Evet, Akrep önermem. Profesör X önermem. Hayalet önermem. Joe Fixit aslında önerilebilir. Ama biraz şans lazım. Rakibe yönünü şaşırt zayıflatıcısı atıp onun yani sürekli yönünü şaşırt zayıflatıcısı atmamız lazım. Biraz sıkıntılı. Ondan hiç uğraşmadım onunla. Havok savunma için getirilebilir ama teknolarla zaten Havok'u almak rahat oluyor. Ondan pek önermem. Ebony Maw yani zırh kırma bağışığı değil. Savunmada daha güzel iş yapan mistikler var. Ondan Ebony'yi getirmedim ben ama siz de getirebilirsiniz, sonuçta iş yapabilir. Bakayım, Scarlet Witch mühür getirilebilir ama ben getirmedim. Çok fazla iyi iş yaptığını görmedim. Daha iyi seçenekler vardı. Ondan getirmedim. Sonra Dragon Man arkadaşlar getirebilirsiniz. Ben gerekli görmedim. Dragon Man sonuçta zırh kırma atmayan birini getirse çok rahat döver adam Dragon Man'i. Ayrıca canını da güzel yüksek tutar Dragon Man'in L1'deki attığı zayıflatıcı sayesinde. Diablo'yu getirebilirsiniz ama ben Diablo'ya yer açamadım arkadaşlar. Gerekli görmedim. Diablo çünkü kısıtlı birazcık seçeneği. Dövüşe zırhlanmayla başlayanlara pek bir şey yapamıyor Diablo. Ondan pek önermem ama getirebilirsiniz yine de. Başka Ölümsüz Abo önermem. Bazıları getiriyor Ölümsüz Abo. Kaptan Marvel getirebilirsiniz. Evet, iyidir. Ama ben yer açmadım ona. Daha iyi şampiyonlar vardı. Bakın, koruyucu savunmaya getirebilirsiniz. Fena değil. Bishop önermem. Rahat alırlar ama getirebilirsiniz. Masakre'yi getirebilirsiniz Valkyrie'niz yoksa. Bloğuna vurup rakibin sadece bloğuna vurup dövebilirsiniz adamı çünkü Masakre ile. Öneririm. Başka Hitmonkey'i getirebilirsiniz. Taş adama karşı iyidir, etkilidir. Yönü şaşırt zayıflatıcısıyla. Ama pek önermem yine de. Magneto getirebilirsiniz ama rakip karşınıza metal çıkarmazsa Magneto sap gibi kalır ortada. O yüzden önermiyorum ben. Üstün simbiyot getiren oluyor. Warlock getirebilirsiniz. Ben Warlock'un pek iş yapmadığını gördüm. Pek hiç de kullanmadım. O yüzden çıkardım desteden. Ama iş yaptığı yerler olacaktır Warlock'un da. Sonra kuru kafa getirebilirsiniz. Quake getirebilirsiniz. Kuru kafa biraz zorlar ama yine de çaresiz bırakmaz sizi bence. Quake zaten hiç çaresiz bırakmaz. Ondan sonra Hyperion belki olur. Guillotine 2099 savunmaya atılabilir. Venom getirebilirsiniz kesinlikle. Biliyorsunuz hem zırh kırma atıyor hem de teknolara karşı güç yakma bağışı falan filan arkadaşlar. Gelelim karşılaşmalarımıza. Evet, karşılaşma geçmişi. Bugüne bir bakayım. Sanırım 6 mağlubiyetim var. Bir tanesi modçu. Onun dışında full galibiyet bugün. Şu XK9 Killer'dan sonra bugün başlıyor arkadaşlar. 6 saat önce Chaos Lord of Thunder'la başlıyor. Çok iyi bir oyuncu bu da zaten. İyi kapıştım bununla.
Evet. O zaman aşağıdan yukarı başlayalım karşılaşmalarımı anlatmaya. Evet. 2-1 kazanmışım bunu. Burada adamı ben çaresiz bıraktım ama ben de biraz çaresizdim. Burada Man-Thing yine Juggernaut kullanmaya çalıştım. Aslında rotasyonu pek doğru yapamadım. Burada biraz daha iyi gidebilirdim. Ama adamın taş adamı yapacağı hiçbir şey yoktu ondan. Ben daha avantajlıydım burada. İkinci roundu sattım. Çünkü Doom'una iyi seçimim yoktu. Bilerek Domino'mu attım hatta. Nemrut'la Domino'yu rahatça alsın. Hiç uğraşmayayım dedim. Sonra üçüncü roundda zaten benim Sasquatch'ıma pek bir şey kalmıyor. Clairvoyant'la Sasquatch'ı yetiştiremiyor tabii ki. Ben de Stark Örümcek'le Mephisto'yu rahat indiriyorum. Tabii Stark Örümcek'le yanlışlıkla bir kere dayak yiyorum. Combo yiyorum. Yürüyerek vuruyor adam. Yürüyerek vurma spor 1-0 önde burada o yüzden. Ama çok rahat gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. Başka ne varmış? Nebulan vardı mesela. Adam Nemrut'unu kullandı. Çünkü Nebula ile rahat alırdım ben Nemrut'u. Mojo'yu atsa açıkçası burada biraz daha zorlanırdım. Mojo'yu neden atmadı adam, Mephisto'yu attı anlamadım. Mojo'yu atsa bence adamın biraz daha iyi şansı olabilirdi. Ama Mojo'yu da RNG iyi giderse Stark Örümcek'le de rahat alırdım. Tabii ki ağır saldırı ata ata. Sorun olmazdı. Evet, Stardust'la devam ediyoruz. Elmas 2 olduğum zamanlar. Evet, Guillotine 2099 60 savunmasını Nebula ile çok rahat tabii ki. O Colossus'uma bir şey yapamıyor Kitty ile gördüğünüz gibi. Her zaman fazlanmaya girmeyebilir Kitty çünkü. Veya ona normal vurmanız da gerekebilir. Dayak da yiyebilirsiniz. Sorun olmuş. Başka ne varmış böyle bakalım. Evet, ben gene ikimiz de Galan'ı banlamışız gene. İkinci roundda da Masakre ile Nemrut'u almaya kalkışmış. Tabii ki başaramıyor. Ben Warlock'a arkadaşlar bilerek dayak yiyorum birazcık Warlock'tan burada. Çünkü zırhlanmayla başlıyor. Birazcık şeye ihtiyacım var. Güç yakma yememek için. İyi karmaya ihtiyacım var. Sonra L2'yi atıyorum zaten. Birkaç kere de vurunca adam geberiyor zaten. Ama canını biraz feda edeceksin burada tabii ki long shot kullanırsan. Başka ne varmış? Heh, adamın başka iyi seçeneği yok zaten. Sonra adam çaresiz. Yok, çaresiz değil. Yo, aynen çaresiz çaresiz. Omega Sentinel'i atar. Üçüncü roundda kazanırdım. Wiccan'la da zaten Stark Örümceği de Odin'i de onun Wiccan'ını da indirirdim. Çok rahat bir şekilde. O yüzden bu round, bu maç da benim. Ondan sonra şuna bir bakalım. Ha, evet, burada Domino'yu atıyor adam. Domino'sunu tabii ki gördüğünüz gibi ördek cover çok etkili. R2 olmasına rağmen rahat indiriyor Domino'yu. Canı hiç gitmiyor. Ama kopyalı olmalı ördek cover'ınız. Kopyasızsa işiniz zor. Venom Pool'u almış herhalde ama Venom Pool'u işe yaramayacağını görüp buna kullanmaya çalışmış. İkinci roundda sonra Nick Fury'yi bakın Wiccan Nick Fury'yi bile çok iyi alıyor şu anda. Sonra Man-Thing'ime Alev Adam kullanmaya kalkışmış da rotasyonu pek yapamamış herhalde. Normalde alır ama canını bayağı kaybeder. Tabii ki Alev Adam Man-Thing'e karşı. Şöyle bir bakalım. Başka kim atabilirmiş? Mesela Kingpin atsa ben Stark Örümcek'le alırdım Kingpin'i büyük büyük ihtimalle. Namor'la uzun sürer Kingpin. Her dakika L1'ini attırdığımız için. Archangel'ını kullanacak adamı kalmamış zaten. Benim savunmalarımı kullanamıyor. Longshot'la da Clairvoyant'ı ve Archangel'ı alırdım zaten. Kingpin'e pek gitmez çünkü Longshot, çünkü yakmayı temizlerse Kingpin pek bir şey yapamaz. Longshot Kingpin'e karşı. Ya Stark Örümcek ya Namor kullanırdım büyük ihtimalle. Evet, kaybettiğim bir karşılaşmaya gelelim. Neymiş? Ha, burada adam ilginç bir şekilde kozmik aletle alıyor benim dominomu. 43 saniyede indirmiş valla. Kritik başarısızlıklar da çok tutmamış herhalde. RNG'si gitmiş ama ben de Peni Parker'ı çok güzel dövdüm. Stark Örümcek'le bu roundu kazansam da sonraki iki roundu kazanamıyorum maalesef. Bu roundu bilerek satıyorum. Havok'una pek bir şeyim yoktu ama Omega Sentinel'im de savunmada iş yapmayacaktı. Ondan bu roundu sattım. Üçüncü roundda bakayım ne yapmışım. Ha, burada fark ettim Longshot'ın Kingpin'e pek iyi gitmediğini. Temizleme yapınca şey olmadığını, ondan bunu da kaybediyorum. Adam da biraz kısa sürede almış gerçi burada ama modçu değil bu. Yani hileci değil. Orada talihsizlik yaşadım. Evet, sonra bu bir kere DC yemiştim. Kazanmıştı adam. İntikamımı almaya devam ediyorum bu adamdan. Birinci roundda zaten Hulkling'ini taş adama kullanmaya kalkışmış adam. Ben de tabii ki Korgun'a Namor'umu kullanıp rahatça indiriyorum. İkinci roundda ne olmuş da çıkmış bu adam? Ha, düşmüş galiba. Bakayım. İkinci roundda çaresiz kalmış abi. Ha, aynen. Ben burada dominomu atmışımdır. Adam çaresiz kalıp çıkmıştır. Dominoma kimi kullanacak? Buradan çünkü. Ben onun dominosuna Hulkling'le bir şeyler yapardım. Bir şey ama o benim dominoma hiçbir şey yapamazdı. Ondan çıktı büyük ihtimalle. Mesela Titania da göz korkutuyor bu arada arkadaşlar. Rintrah'sına büyük ihtimalle Titania kullanırdım. Doktor Doom'una da ya da ona Titania kullanırdım. Aynen, ikisinden birine kullanırdım. Çıkmış o yüzden. Sonra bu arkadaş. Ne yapmışız bakalım. Ha, bu biraz şanstı. Bakın bu daha iyi dövmüş Man-Thing'i ama benim Kingpin'e RNG'm iyi gitmişti Archangel'a, yoksa pek iyi gitmez Archangel Kingpin'e. Bu karaya rağmen hem de güzel iş yaptı. İkinci roundda ne varmış? Ha, benim Mephisto ay, Sasquatch'ıma adamı kalmıyor. Ben gene tabii ki Nick Fury alıyorum. Wiccan'la. Çok rahat bir şekilde. Bakalım şöyle. Evet, bir de alev adamım var zaten. Doom'la şey atamazdı Ebony Maw. Her türlü ben üstün gelirdim. Bir de zaten Dominom var. Domino'yu Warlock'la öyle rahat alamaz. O yüzden, çünkü ağır saldırı atarak oynaması lazım. Her dakikada kanatacak Domino'yu. Sıkıntı o bu Warlock için. Çaresizmiş. Sırada bu var. Hı. Evet, Sasquatch'ta RNG'm iyi gitti burada. 64 saniyede aldım. O da 76 saniyede benim Man-Thing'i almış. Liaps ittifakından iyi bir oyuncudur bu da. Evet, ikinci roundda da şansa ben alıyorum bunu. Çok dayak yiyorum. Ama burada yanlış seçtim aslında. Burada Venom Pool'um vardı benim galiba. Aynen, Venom Pool seçecektim. Yanlışlıkla Stark Örümcek seçtim. Şansa ama alamamış benim Sasquatch'ımı Valkyrie'siyle. En son roundda ne olurdu? Muhtemelen Omega Sentinel atardım. Ben de Wiccan'la Scarlet Witch'ini veya Falcon'u daha hızlı alırdım. %100. Medusa'nın Omega Sentinel'i aldığından. Biraz çektirirdi çünkü gene Omega Sentinel. Ama Medusa kullanabilirsiniz. Şu modçu hiç girmiyorum ona. Allah'tan onda hiç madalya kaybetmedim. Modçuyu direkt geçiyorum. Evet, PYCB Rus İttifakı'ndan biri iyi oyuncudur ama 3. roundda çaresiz bırakıyorum. Pes ediyor bu adam, hatırlıyorum. Evet, Man-Thing'e bile Wiccan çok güzel gidiyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz takviye başarısızlığı özelliği var Wiccan'ın. O yüzden Man-Thing üstümüze bazen takviye atamıyor ve zehir almamak demek bu. Örümcek domuzu getirmiş adam. Yani tabii ki canını kaybedecek. Örümcek domuzu niye getirirsin bu metaya? Örümcek domuzu almayın destenize arkadaşlar. Hiç faydası olmaz. İkinci roundda bakayım o kazanmış ama üçüncü roundda adamı çaresiz bırakıyorum. Burada adamın Clairvoyant R4 o sayede alıyor. Mephisto'yu bu kadar kısa sürede. Ben de Sasquatch'tan dayak yiyorum bir kere. O yüzden zaten kaybediyorum round'u. Canım gitmemişti çünkü. Üçüncü roundda ne yapmışım adama bakayım. Çaresiz kalmıştır adam büyük ihtimalle. Ha, aynen 0. round diyor işte o. Ben 0.rnt yazanda Colossus atıyorum. Adamın Nick Fury'si, Longshot'ı ve Archangel'ı kalıyor. Ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz. Üçü de geberir. O Nick Fury atıyor. Ben de Falcon atıyor, kullanıyorum. Alırım ben Nick Fury'yi. Ama burada adam hata yaptı. Longshot atsa işim biraz zordu. Longshot atsa ya o aslında o kadar... Yok, evet zordu. Çünkü Falcon'la Longshot'ın yetenek sabitini %100'ün altına düşüremem. Ve o zırhlanma açardı. Domino'yu kullanmak zorunda kalırdım Longshot'a karşı. Ama ben çok daha avantajlıydım kesinlikle bunda. O çaresizdi. Ondan pes etti. Evet, sonra bakayım Doppel'la eşleşmişim. Doppel çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Vibranium seviyesine geldiğim zaman. Evet, burada en son adama son dakika Mordo geliyor ve bu roundu kazanıyor. Bir şey yapamıyorum burada o yüzden. Çaresiz kalıyorum o Mordo'ya ben. Son seçimi adamın. İkinci roundda ben avantajlıyım. O çaresiz. Hulkling'imi kullanmak zorunda kaldım. Üçüncü roundda da ben çaresizim. Çünkü Hulkling için bir mistik getirmedim. O Hulkling'i saldırıda kullanır diye düşündüm ama savunmasına birini getirmediğimi fark ettim ve benim de iyi savunmam kalmadı. Bakayım burada long shot atabilirdim savunmaya. Long shot'ı da büyük ihtimalle alev adamım vardı bunun. Yo. Long shot değil. Mangok'um vardı. Mangok'u long shot'la rahat alırdı. O yüzden atmadım. Benim Hulkling'e yani bir tek Mangok'u kullanabildim. Hulkling'e de iyi seçeneğim yoktu. Stark Örümcek'te bu metada pek bir şey yapamam Hulkling'e. Ondan. Ama daha önce yenmişliğim de var Doppel'ı. Bakalım şöyle. Evet, kazanmaya başladığım yer. Burada arkadaşlar bir şey oluyor. Yani rotasyonumu yapamıyorum. Zırhlanma açıyor Mangog ve L2'sini yiyorum, ölüyorum. Yani burada eller karışıyor birazcık. Ondan bu round'u satıyorum istemeden. Yoksa bu round bendeydi. Önemli değil. İkinci roundda Tigra getirmiş adam. Tigra'nın etkisiz olduğunu bilmiyor herhalde. Elmas 1'e kadar gelmiş. Hala Tigra'nın etkisiz olduğunu öğrenememiş. Dominosuna ördek Howard kullanıyorum. Üçüncü roundda da bakın Kingpin'in iş yaptığını görüyorum. Evet, Bay Fantastic de iş yapar. Ama çok uzun sürer. L1 ile attığı için sendeletmelerini Bay Fantastic'in işi uzun. Ama Kingpin'in işi daha kısa. Kazanıyorum bu round'u da. Evet, bir de taş adamım vardı ama kuru kafa getirdi. Kuru kafayla şimdi bu alır falan diye korktum.
Şeyimi. Ay o kuru kafayı boşuna getirmiş daha doğrusu. Taş adamımı almamışım. O yüzden. Banlarda kim? Tamam. Ha. Ben Venom Pool banlamam. Tamam. Klasik banları atmışım. Tamamdır. Archangel sanki banlamamıştım hatırlıyorum. Sonra adam gene geliyor karşıma. Gene yeniyorum onu. Bakayım, Sasquatch'ı long shot'la aldım gördüğünüz gibi. Penny Parker getirmiş adam. Ne yapıyorsun o Penny Parker'la? Her şeyden önce hiçbir alta yaramaz. Penny Parker getirmeyin destenize arkadaşlar. Evet, long shot Sasquatch dikkatli oynarsanız alıyor gördüğünüz gibi. Ama bu metada ve daha güncelleme gelmeden. İkinci roundda veriyorum ikinci roundu. Çünkü Rintrah'ın adamım yoktu. Ama üçüncü roundda adam gene çaresiz kalıyor. Ne atmışım? Evet, taş adam atıyorum. Taş adamı kimle alacak? Mephisto ile mi alacak? Clairvoyant kullanmış. Clairvoyant'la taş adamımı almaya çalışıyor. Tabii ki yapamadı. Ben de onun Mephisto'suna Namor kullanıyorum. Rahat indiriyorum ama adam pes ettiği için round'u göremiyoruz şu anda. Rahattı o yüzden. Evet, Matrix'ten biri daha geldi. Ya ben bunu yenecektim de son dakika kötü oynadığım için kaybettim. Burada ben kendim kaybediyorum. Yanlışlıkla elim Wiccan'a gidiyor. Wiccan'ı seçiyorum burada Penny Parker'a. Yanlış oldu. Elim kaydığı için burada kaybediyorum. Çünkü Wiccan yakma başı olduğu için Penny Parker. Wiccan olmaz. Buna başka birini kullanacaktım ben burada. Sonra Elektros'unu rahat alıyorum. Üçüncü roundda da arkadaşlar yine hata yapıyorum. Burada yanlışlıkla siper attığım için Ördek Howard'ın hiddetleri basıyor ve hiddetleri ilk önce hiddetleri etkisiz hale getiriyor. Doktor Doom bu yüzden. Etkili olmadı. Bakın o hiçbir şey yapamadı benim Man-Thing'e. Ben onun Ördek Howard'ına bir şey yapabilirdim. Onu siperlemeseydim ama. Birazcık kendimi dövdürecektim burada. L1'imde olunca atacaktım. Zırhlarını bozacaktım. Auramı açacaktım. Alacaktım bu round'u. Öyle yani bu adamı yenecektim yoksa. Sağlık olsun. Talihsizlik. Ondan sonra Geronimo geldi. O da iyi oyuncudur. Bakalım o da pes etmiş büyük ihtimalle. Üstü simbiyot <laughs> kullanmaya çalışmış Domino'ma. Tabii ben gene Nemrut'unu banladığım için Domino'ya çaresiz kaldı adam. Ondan sonra Nick Fury'sine Stark Örümcek kullanmayacaktım burada. Elim gene yanlışlıkla Stark Örümcek'e gitti. Ama Stark Örümcek'le bu arada Nick Fury'yi indirmedim arkadaşlar. Görüyor, bakın 60 saniyede 0 yazıyor. Çünkü onun canı 0 olur olmaz dövüşü durdurdum. Bu adam nasılsa benim Domino'mu indiremeyecek. Bari Nick Fury ikinci canına geçmeden oyunu durdurayım da zaten kazanırım dedim. Oyunu pause etmek arkadaşlar ban sebebi değil. Siz de bu taktiği yapın. Oyunu rahatça pause edin. Durdurun yani oyunu, süreyi doldurun. Böyle kazanabilirsiniz. Mesela adam öyle kazandı Man-Thing'ime karşı deminki karşılaşmamda. Ben de aynısını yapsam ben de kazanıyormuşum mesela. Hiç can kaybetmeden. Adamın canını epey almıştım çünkü ben. Evet, ikinci roundu satıyorum. Omega Sentinel'e pek iyi bir seçeneğim yoktu çünkü. O Kingpin'i kullandı ama taş adamı adamı kalmıyor ondan sonra hatırladım. Aynen taş adamı atıyorum. O da pes ediyor tabii ki. Taş adamı Venom kullanmaya kalkışmış. Venom'u ne yapacaksın? Yine çaresiz kalıyor ve alıyorum. Şeyde Archangel da atamaz savunmasına. Long shot'ım var.
Rahat geçti o yüzden. Bu roundda. Sonra Powerful Sam, bu iyi bir oyuncudur. İyi kapıştık bununla. Bakayım. Heh, evet, gene Domino'ma çaresiz gördüğünüz gibi. Ördek Howard'ını banlıyorum çünkü başka adamı kalmıyor. Banladığım için Domino'ya. Ben Falcon'la rahat alıyorum Korg'u. Çok uzun sürüyor ama alıyorum. O nasılsa Null'u alamıyor benim Domino'mu. İkinci roundu satıyorum bilerek. Taş adamı iş yapmayacak her türlü. Çünkü Falcon'u var. Ben bari taş adamı ikinci roundda harcayayım dedim. O kırmızı Omega ile muhtemelen duvarda siper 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 yapa yapa tohum hasarından öldürmüştür. Yapılabilir. Ama bende yok kırmızı Omega, yani 6 yıldızlı yüksek değil, ondan getirmedim. Üçüncü roundda ise tabii ki Terrax atıyor savunmasında. Wiccan zaten Terrax'ı parçalar. O da Mephisto'ma Falcon kullanmaya çalıştı. Falcon olmaz Mephisto'ya biliyorsunuz. Ondan rahat aldım. Domino da atamazdı. Hulkbuster'la indirdim çünkü. Hulkbuster getirmiştim Domino'ya karşı. İyi ki de getirmişim. Evet. Gelelim mağlubiyetlerime. İki mağlubiyet aldım. Bu iki oyuncu da çok iyi. Bunları yendim de yenildim de yendim de yenildim de çok güzel oynarız bunlarla. Evet, Tiju'yu yenecektim hatta. Birinci round benim de. Çaresiz kalıyordum ben Ting'ime. İkinci roundda ters seçtim arkadaşlar. Burada Doom'a üçüncü roundda kullandığım adamı seçmem gerekirdi. Bunun Archangel'ı R4 çünkü. Bir de yanlışlıkla dayak yiyorum Doom'dan bir kere. Ondan gidiyor bu round. Eğer burada 3. roundda kullandığımı kullansaydım bunu alamazdım ama 3. roundda büyük ihtimalle onu yenerdim. Wiccan'la Rintra'yı hiç canım gitmeden alırdım burada. Çünkü long shot bir yerden sonra zırhlanma açtıracaktır Rintra'yı ama Wiccan hiçbir türlü açtırmaz. O yüzden bunu kaybediyorum maalesef ama kazanabilirdim. Eğer orada seçim kazanma şansım vardı yani, o an düşünemedim. Evet, Alci arkadaşlar, burada pes ediyorum çünkü birinci roundu sattım. İkinci roundda oyun duruyor. Sasquatch'ım var. Saldırıya seçiyor Sasquatch'ı. Bakın saldırıya alıyor benim Sasquatch'ım. O yüzden legine başlayacağım deyip burada terk ediyorum oyunu. Bunu saymıyorum o yüzden. Zaten iyi ki de kalkan vardı. Burada korudum kendimi. Evet. Sonra Yuki arkadaşlar. Sondan ikinci kalkanımı kullanıyorum burada. İyi ki kalkan vermiş. İşi sağlama aldırtıyor burada. Yuki de iyi bir oyuncudur bu arada. Gelelim. Gene Namor klasik iş yapıyor. Burada Colossus'a Diablo kullanmaya kalkışmış. Hiç iş yapmaz Colossus'a karşı. Bakayım. Falcon'u banlamışım. İkinci round taş adam mı? Ha yok, Domino. Evet, Domino'ya da çaresiz kalmıyor. Tabii ki Hulkbuster'ı iyi kullanmış Domino'ya karşı. O sayede alıyor. Ben de Valkyrie ile Rintra'sını kesiyorum gördüğünüz gibi. Rintra'ya iyi gidiyor Valkyrie. Rahat indiriyorum. Bunu da kazandım ve son karşılaşmam arkadaşlar. Beni Vibranium'a çıkartıyor. Yani Gladiator Birliği'ne geçiyoruz burada. Evet, Ebony Maw'na Juggernaut kullandım. Nihayet Juggernaut'ı bir kere kullanabildim. Rahat alıyor. O da Doom kullanmaya çalışmış Sasquatch'a. Tabii ki hiçbir şey yapamaz. İkinci roundda da Hulkbuster'ını atıyor. Long shot'lar rahat tabii ki. Burada L3'üm doluyor bir kere. O yüzden uzun sürdü. Sonra Tigra'nın gene etkisi olmadığını bilmeyenlerden birisi. Başka Colossus'u vardı ama bende Hulkling vardı. Colossus da hiçbir şey yapamazdı. Ya bir de Colossus'u son dakika seçti biliyor musunuz? Colossus seçilir mi ya? Hulkling'im var, adam gidip Colossus seçiyor. Burada adam yanlış yaptı. O sayede yani çaresiz kalıyor benim karşımda. Diğerleri zaten etkili.
Ama karşıma yani bir iki kişi falan Kozmik Hale sürücü kullanan çıktı. Onların da roundu kazandım zaten. Kozmik Hale sürücü pek iş yapmıyor dediğim gibi. Evet, karşılaşmalarımız da bu şekilde. Gladyatör Birliği'ne geçtik arkadaşlar dediğim gibi. Ama bekleyeceğim şimdi. Sadece bir iki maç falan yaparım Gladyatör Birliği'nde nasıl bir kara acaba denemek için. Destemi de değiştireceğim. Şu anda Göksel Varlık 4'teyiz ama tabii ki sezonu Göksel Varlık 4 kapatmayız. Göksel Varlık 5 veya 6 kapatırız. Hep 5 kapattım şimdiye kadar. Çünkü top 4'ü, top 4 Göksel Varlığı modçular ve hileciler ele geçirecektir. O yüzden boş verin siz. Evet. Bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Savaş alanları ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.